Paranın ve zenginliğin kuralı aslında kişinin yaşam tarzına, hedeflerine ve bulunduğu duruma göre değişir. Ancak genel olarak finansal başarıya giden yolda bazı evrensel ilkeler vardır. Birinci, gelir ve gider yönetimi. Harcadığınızdan daha fazla kazanmak temel bir kuraldır. Gelirinizi artırmaya ve gereksiz harcamaları kısmaya odaklanmalısınız. İkinci, yatırım yapmak. Para biriktirmek tek başına yeterli değildir. Birikimlerinizi akıllıca yatırımlarla büyütmelisiniz. Yatırım araçları arasında hisse senetleri, gayrimenkul, tahviller veya girişimler yer alabilir. Üçüncü, finansal bilgi edinmek. Zenginliğin önemli bir kuralı finansal okuryazarlıktır. Bütçe yapmak, vergileri anlamak, pasif gelir kaynakları oluşturmak gibi konularda bilgi sahibi olmanız gerekir. Dördüncü, zihniyet ve disiplin. Zenginlik bir zihniyet meselesidir. Uzun vadeli düşünmek, sabırlı olmak ve fırsatları değerlendirmek büyük önem taşır. Ayrıca risk almayı da bilmek gerekir. Beşinci, çeşitlilik ve risk yönetimi. Tüm yumurtaları aynı sepete koymamak esastır. Varlıklarınızı çeşitlendirerek riskleri azaltabilirsiniz. Altıncı, ağ kurmak ve ilişkiler. Başarı çoğu zaman doğru insanlarla tanışmakla gelir. Çevrenizdeki insanlarla güçlü ilişkiler kurmak fırsatlar yaratabilir. Yedinci, değer yaratmak. Zenginliğin temel kurallarından biri, başkalarına fayda sağlayan bir ürün, hizmet ya da fikir sunmaktır. Değer yarattıkça geliriniz artar. 8. Borç yönetimi. Borçlarınızı kontrol altında tutmalı ve yalnızca değer yaratacak borçlara, örneğin iş kurmak veya eğitim için girmelisiniz. 9. Zamanı doğru kullanmak. Zaman en değerli varlıklarınızdandır. Onu en iyi şekilde değerlendirmek uzun vadede servet oluşturmanızı sağlar. Bu kurallar kişisel hedeflerinize göre farklı şekillerde uygulanabilir. Zenginlik yalnızca maddi değil, aynı zamanda zihinsel, duygusal ve sosyal zenginliği de içerir.